Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabah rutinin videosunu çekiyorum. Şu anda saat 10.30 falan ve ben 1.30 gibi falan dershaneye gideceğim. Bugün o yüzden erken kalktım. Şimdi Coco Pops'umu yemeye gideceğim. Elimi yüzümü yıkadım. Coco Pops yiyeceğiz şimdi. Evet, gidiyoruz. Bu arada bugün birazcık daha erken kalktım. Rahat rahat hazırlanabileyim diye. Hem video çekip hem de hazırlanabileyim diyerekten. Evet, sütümüzü. Evet arkadaşlar, ben Coco Pops'umu koydum, hazırladım. Şimdi ben Coco Pops'umu yiyeceğim. Ardından böyle sıcak bir şeyler yapacağım kendime. Ve daha sonra makyaj yapmaya geçeceğim odama. Şimdilik siz beklemede kalın. Daha sonra görüşmek üzere. Ha, bu arada bir şey daha söylemek istiyorum hazır aklıma gelmişken. Dershane günlerinde vesaire Coco Pops yediğim için artık yani çok alışmışım. Yani Coco Pops deyince aklıma okul ve dershane geliyor yani. O şekilde. Görüşürüz. Şimdi ben ikisi bir arada Nescafe'mi yaptım. Bu burada soğuya dursun. O sırada ben de makyajımı yapayım. Şimdi ilk önce şöyle bir kapatıcım var. Onu süreceğim. Burada benim şeyim var mıydı bu arada, süngerim? Burada yokmuş. Süngerimi alıp geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Şimdi şöyle ki çok az makyaj yapacağım çünkü dershane makyaj yapmamıza kızıyor. Yani yasak dershane makyaj yapmak. Sadece şöyle belli olmayacak şekilde yüz hatlarıma süreceğim kremi. Bu BB'nin kremi bu arada. Ve çok da tavsiye ederim. Çok güzel bir krem. Çok seviyorum ben bunu sürmeyi. Şöyle. Evet. Ve elimle yayacağım arkadaşlar. Süngerle yaymak istemez canım. Elime de bulaştı. Böyle masaj yapa yapa dairesel hareketlerle yayıyoruz arkadaşlar. Böyle. Işıktan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Başka bir şekilde çözüm bulamadım. Bence oldu ya. Bakayım. Bence oldu arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Olmasa daha sonra tekrar süreriz. Bakayım. Bence oldu. Belli olmuyor çok fazla da. Şimdi böyle allık tarzı bir şey süreceğim arkadaşlar. Bunlar çok böyle çok çok az süreceğim ki belli olmasın. Şöyle 1 2 1 2. Bakın arkadaşlar çok çok az sürdüm. Daha böyle çok çok az. Böyle hatta böyle dağıtıyorum arkadaşlar. Şu. Evet. Şu anda şuraları dağıtmam lazım. Şuraları da bakın abi böyle yanaklarım birazcık renkli gözüksün diye şey yapıyorum. Yani şöyle. Şöyle yapayım da aynada da bakayım kendime. Aslında çok fazla sürmeyi seviyorum da dediğim gibi dershane çok fazla olumlu bakmıyor.
Evet, bu şekilde. Bence oldu arkadaşlar. Nasılım? Bence güzelim. Evet arkadaşlar, şimdi saçımızı tarayacağız. Dişimi fırçalayacağım ve kıyafetlerimi giyineceğim. Okul çantamı hazırlayacağım. O zaman ilk önce banyoya girip saçımızı tarıyoruz. Şimdi saçımı tarayacağım. Bu şekilde. Ben çok fazla düzleştirmiyorum. Zaten saçım düz, doğal olarak düz olduğu için düzleştirmiyorum. Direkt ben tarıyorum ve geçiyor, bitiyor. Ara sıra böyle çok canım istediği zaman düzleştiriyorum. Şimdi dişimi fırçalayacağım. Evet, dişlerimizi fırçaladık. Şimdi çantamı hazırlamaya gidiyorum. Çantamı hazırlayacağız. İlk önce çantama şöyle iki tane test kitabı koyuyorum. Neden bunları koyuyorum bilmiyorum. Öylesine koyuyorum işte. Ondan sonra okuma kitabı koyuyorum. Beyza Koç'un karantina kitabını. Bir adet dosyamı koyuyorum. 2 adet defter. Çizgili ve kareli. Bir adet ödev defteri gibi bir şey. Bunu küçük cebe koyacağım. Şöyle. Kalem kutum. Bu cep bu şekilde. Cebe yine küçük cebe. Şöyle iki tane not defterlerimi koyayım. Yine kağıtlar olur ya, adını tam olarak bilmiyorum. Not kağıtları diyeyim ben size. Başka bir adı varsa yorumlara yazın. Ondan sonra şöyle bir parfüm koyuyorum. Ben bu parfümü çok seviyorum. Bakın. Kokusu çok güzel Dali'nin. Hatta üzerime de sıkayım biraz. Ah. Ruhum açıldı resmen. Böyle kulaklığımı koyuyorum. Bunu da küçük cebe koyayım. Küçük cebe ne varsa dolduracağım herhalde.
Cüzdanımı koyuyorum. Ve kapatıyorum. Ayrıca şöyle bir lip balm süreceğim dudağıma. Böyle portakallı. Ben bu lip balm'ı çok seviyorum, kokusunu falan. Çok güzel bir lip balm bu. Bunu da şu cebe koyayım. Kaybolmasın. Şimdi üzerimizi giyineceğiz. Evet, şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Hadi hızlı bir şekilde değiştirelim. Evet, şimdi ben hazırlanıp geldim. Kıyafetimi göstereyim size şimdi. Şu şekilde bir kıyafetim var. Altıma da şöyle gösterebilirsem yapraklı bir tayt gibi bir şey giydim. Rahat olması açısından. Zaten öyle çok abartılı bir şey giyemiyoruz. Şimdi bir parfüm sıkacağım. Çok güzel kokuyor bu da. Vücut spreyiymiş bu arada. Parfüm işte. Sonra bunlara uygun olaraktan şöyle bir kirazlı küpe düşündüm. Tatil havasında olsun diye onu da takayım. Takamadım. Evet, küpelerimi taktım geldim, bu şekilde oldu. Şimdi bir de şöyle kirpik maskarası süreyim diyorum. Zaten çok belli olmayacak. O yüzden sürmek istedim. <laughs> Tarama. Ben bunları aslında bunu bir nevi şey için sürüyorum. Kirpiklerimi taramak için sürüyorum. Diken dikenli ya, kirpikler çok güzel taranıyor. Oldu bence. Evet. Hazırlandım. Çantamı falan da hazırladım. Şimdi çıkacağız. Hadi o zaman çıkalım. Evet, şimdi dershaneye doğru yola çıkıyoruz. Evet, şu anda dershaneye doğru yola çıkacağım. Evden çıktım ve yürüyorum. Metro ile gideceğim şimdi. Evet, gidiyoruz maalesef.
Evet, şu anda kurstan çıktım, dershaneden çıktım ve eve doğru yürüyorum. Çok sıcak. Şu anda 5:20 falan saat, o civarlarda bir şey ve çok sıcak. Artık 4 hafta falan nasıl gideceksem bilmiyorum. Neyse, eve geçince açarım. Evet arkadaşlar, ben eve gelebildim sonunda. Videom bu kadardı. Ne eksik ne fazla. Bütün hepsini çekmeye çalıştım. Dershane sabahına giderken. Dershane sabahı nasıl bir kelimeyse neyse. Videomu beğendiyseniz like atmayı, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı ve daha fazla ne tarz içerikler istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.